Şimdi Cloud Firestore'u kullanmak için ilk önce bir Firebase projesi oluşturmamız gerekiyor. Burada console nokta firebase nokta google nokta com'da e, Firebase'in konsolu var ve buradan yeni bir proje oluşturabiliriz. Create a Project butonunu tıklayarak ve burada projenin adını girmemiz gerekiyor. Burada istediğiniz e, isim girebilirsiniz. Ben Fruits yazacağım ve Continue yapacağız. Daha sonra burada isterseniz Google Analytics açık bırakabilirsiniz. Ben bu proje sadece deneme projesi olduğu için kapatacağım ve Create Project. Bu biraz sürebilir. Bu şekilde proje oluşturuldu. Şimdi bu projeyi e, kendi uygulamamızda kullanmak için ilk önce bu projenin içinde bir uygulama oluşturmamız gerekiyor. E, burada isterseniz iOS, Android ya da web uygulaması oluşturabilirsiniz. Biz bu videoda web uygulaması oluşturacağız. Hemen burayı tıklayalım ve burada yine bir e, web uygulamasının ismini girmeniz gerekiyor. Ben My Web App yazacağım. Daha sonra Register App ve burada ikinci adımda bu uygulamayı kendi projemizde nasıl kullanacağımızı söylüyor. İlk önce Firebase e, kütüphanesini indirmemiz gerekiyor ya da projemize eklememiz gerekiyor. Hemen buraya gelip bunu ekleyelim. Terminalde N P M install Firebase, bu şekilde bunu çalıştıracağız. Daha sonra burada Firebase config diye bir obje var. Bunu kopyala-, kopyalamamız gerekiyor bu şekilde ve kendi script nokta J S dosyanın içinde yapıştıralım. Buradaki console log'u kaldıralım. Tabii bu şekilde Firebase e, eklendi. Bunu kapatabiliriz ve buraya yapıştıralım. E, şimdi bu uygulamayı e, inşa, çalıştırmak için ya da initialize etmek için ilk önce Firebase'ten, yani şimdiki eklediğimiz kütüphanesinde, kütüphaneden e, slash app, buradan initialize app diye bir fonksiyon import etmemiz gerekiyor. Ve bunu burada çağırıp Firebase config objesini parametre olarak göndermemiz gerekiyor. Bu şekilde kaydedelim. Ee, buradan bize app diye bir obje gelecek. Bunu bu şekilde bir değişken içinde yerleştirelim ve şimdilik konsola log edelim.
Buraya gelip reload yapalım. Artık burada Firebase e, objesi geldi. Firebase uygulamasının objesi geldi. Aslında biz bu objeyi kullanmayacağız. E, daha çok Firebase kütüphanesi kullanacak. Şimdi buradan Continue to Console ve buradan Build kısmından Firebase, Firestore Database tabına gelelim ve buradan Firestore e, hizmetini aktifleştirmemiz gerekiyor. Burada Cloud Firestore içinde Create Database butonuna tıklayarak ilk önce burada Firestore Secure Rules e, ayarlarını yapabiliriz. Şimdilik Start in Test Mode e, deyip devam edelim. Ve burada iki, ikinci ayar olarak e, kendi Fire, Firestore'da veri tabanı nerede, hangi serverda oluşturmak istediğimizi seçmemiz gerekiyor. Genellikle bize en yakın server'ı seçmemiz gerekiyor. Hemen bu şekilde devam edelim. Ee, yine bu biraz zaman alabilir. Yalnız oluşturduktan sonra artık Firestore'un ayarlarını bitirmiş olacağız ve kullanmaya başlayabiliriz. Artık oluşturuldu. Burada Cloud Firestore içinde burada kendi veri tabanımız var ve buradan artık veri eklemeye başlayabiliriz. Ee, deneme olarak buradan bir collection oluşturabiliriz. Fruits diye ve içinde dokümanlar oluşturabiliriz. Aslında collection bir bir tablo olarak düşünebilirsiniz ve içindeki dokümanlar birer satır olarak düşünebilirsiniz. Burada fruits içinde e, ilk önce bir I D belirlememiz gerekiyor. Otomatik I D seçtik ve burada bu dokümanın içindeki alanları burada belirleyebiliriz. Ee, burada alanın adı ve burada alanın değerini belirleyebiliriz ve ortada type olarak string, number, boolean, map, e, yani alanın tipini belirlememiz gerekiyor. İlk önce name olarak bir alan ekleyelim. String olacak ve burada muz diyelim. Bir de color diye bir alan ekleyeceğiz. Yine string olacak. E, yellow diyelim. En son emoji ekleyelim. Yine string olacak ve buradan e, bir emoji seçelim bu şekilde. Buraya save yaptığımızda artık burada e, Firestore'un içinde fruits diye bir collection var ve bu collection'ın içinde bir doküman var. Bu şekilde dokümanı burada görebiliriz. Bir fruits içinde bir doküman daha ekleyebiliriz. Name karpuz diyelim. Color red diyelim ve emoji Bu şekilde buradan seçelim ve save yapalım. Artık fruits içinde iki tane doküman var. Şimdi Firestore'u projemizde kullanmak için yine Firebase'ten, yalnız bu sefer import from Firebase slash Firestore'dan get Firestore diye bir fonksiyon import edeceğiz ve bu fonksiyonu burada çağıracağız. Const db eşittir get Firestore ve parametre olarak app objesini vermemiz gerekiyor. Artık bu şekilde database'i buradan kullanmaya başlayabiliriz. Artık bunu console log edelim ve buraya reload yapalım. Artık burada bizde database var ve onu kullanmaya başlayabiliriz. Buradaki console log'u kaldıralım ve buraya initialize Firebase diyelim. Ve bir sonraki videoda bu D B'yi kullanarak e, database'ten, yani Firestore'dan veri nasıl okunduğunu göstereceğim.